Şimdi biraz daha gördü.
Dünya bu Y kuşağını da burası sayesinde gördü. Onları nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Görsün, görsün. Ve enteresandır. Kur'an-ı Kerim Firavunların zulmünü değerlendirirken Hazreti Musa'yı ama o arada Musa'yı izleyen bir gençlik grubunu gündem yapar. Bakın, ben hep bu millete diyorum, Kur'an'da insanın muhtaç olduğu ve olacağı bütün koordinatlar verilmiştir. Yeter ki adam gibi okuyun Kur'an'ı. Eşek inadını bir kenara atın. Tabii imansızlığı da bir kenara atarsanız Kur'an size çok daha fazla şey verir. Ama en azından eşek inadını bir kenara atıp bir de dinci yobazın olamazsınız. Tek çare bunu etkisiz bırakacaksınız. O da neyle olur? O da bilinçlenmek, bilgilenmek ve icabını yapmakla olur. Şimdi Kur'an'dan destek almadan bu bilinçlenme olmaz. Kur'an'dan destek almadan bu tehdit aşılamaz. Solcusu, sağcısı hepsi bunu bilmelidir. Çok geç kaldılar. Çok geç kaldılar.
Ama dün akşam da olumlu gelişmeler oldu. Onları takip ettiniz mi bilmiyorum hocam ama bu haftaki yazınız, geçen haftaki yazınızı okudum. Bu haftakini de dört gözle bekliyorum.
Evet.
Siz peki bir şey söyleyeceğim.
Olacak.
Ee, şimdi artık yavaş yavaş soru cevaba geçeceğiz ama e, arada bir şey daha soracağım.
Olmak zorunda.
Bütün hafta Ankara'da ne yaptınız?
Bu hafta da beş günü Ankara'da geçti. Onu merak ediyorsan söyleyeyim.
Merak ediyorum. Ben her şeyi merak ediyorum hocam.
Şu an itibariyle.
O zaman bir altmış saniye ara verelim, sonra devam edelim.
Evet.
Miss Defne'nin sunduğu Saba Tümer'le Bugün devam ediyor.
Mutfağımdan merhaba sevgili hanımlar. Bugün sizler için güzel bir incik kebabı yapacağım. Bademli ve safranlı. Ardından şerbetli güzel bir tatlı badempare. Önce yemeğimizden başlıyorum. Önce incikleri güzelce haşlayacağız. Üzerine birazcık baharat serpiyorum. Tuz ve karabiberi şöyle.